2S makine mühendislik 2ST25 serisi asma iskele testini yapmaktayız. Şu anda denge switch sistemini çalıştırıyoruz. Herhangi bir motor arasında motorun birinin yukarıya doğru kontak yapıp çıkmasını engelleyici switch, sınırlama switch algılayıcıyı şu anda çalıştırmış bulunmaktayız. Evet, şu anda ustamız butona basma durumunda bile yukarıya doğru tırmanmaz.
Genç.
Sepetin şu anda bypass sistemi ile dengeye alacağız. Aşağı indireceğiz.
Ne?
Evet, pano üzerinde bulunan bypass düğmesi ve buton yardımıyla sepetimiz yukarıya doğru asla çıkmıyor. Aşağıya doğru inip kendini dengeleyecek. Diğer taraf için de yapalım. Evet, herhangi bir motor arızası dediğim için sağda solda arızalı olabilir. Şu anda sol motor, evet, sol motor arızalı, sağ motor yukarı doğru tırmanıyor mantığıyla. Evet, şu anda sağ motor kesinlikle yukarı doğru tırmanamaz çünkü sınır algılayıcı switchler şu anda kapalı durumunda. Evet, şu anda bypass, pano üzerinde bulunan bypass düğmesi ve buton